Herkese yeniden merhaba. Bugün kız kardeşimin nişanındayız. Daha doğrusu küçük bir isteme aile arasında olacak. Yabancı bir damadımız geliyor. Çekilecek, göreceksiniz. Burada Hayriye Sultan. Hayriye Sultan, nasılsınız?
İyiyim annem, sen nasılsın?
İyidir, teşekkür ederim. Bir göster artık kendini anne, merak ediyorlar. <laughs> Yemin ederim merak ediyorlar. Herkese Yes, we do aşkım.
We need plates for the table.
Hemen getiriyorum. Öyle. Devam edeceğiz. Bugün size vlogluyorum. Aşkım, ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım ve teşekkür ederim. Bunların hepsi senin emeğin.
Can. Valla zamanım olsa çok daha iyisini yapardım senin için. Sen her şeyin en güzeline layıksın çünkü. Güzel ya. Türkan Şoray'ın var mı böyle güzellik? <laughs> Var mı ya? Böyle damatla kızımız burada oturacaklar. Damat kaçtı. Damat yolda geliyor. Böyle küçük bir büfe tarzı bir şey yaptık. Herkes kendi istediğini alıp yiyebilsin diye. Tadımlık tadımlık. Büyüklerimiz şu an şurada oturuyorlar. Tabii çocuklar birazdan yukarıya kaçacak. Onları yukarıya yollayacağız. Çünkü ayak altında olmuyorlar. Tabii.
Koyacaktım.
Niye?
Koskanmayı göremiyorum.
Göremiyor musun? Bakayım. Bence gayet iyi görünüyor abla kurban.
Niye?
Niye? Ben de şundanım. Bunu önde yapsam kapatıyor. O yüzden arkaya koydum. Nazar. Nazarlar bitmiyordu bizden.
Çünkü yüksek ya.
Evet. Bence gayet güzel. Yeterli. Bence yeterli. Evet, onları şimdi getiririm. Küçük böyle bir atıştırmalık hazırladık. Kabir ve Elif. Bu evlenme teklif ettiği zaman tarihi. Elif, Gizem, Bebiş ne yapıyor? Evet, hoş gelmiş. Bu da bizim zeyzeyimiz. Bu aynayı da ben yaptım.
Gerçi orada bana ait. Bunu da ben yaptım.
Ayıptır tamam değil, öyle mi diyeyim şimdi sana?
Büyüklerimiz sohbet ediyorlar. Damat beyler yoldaymış. Can,
Abla.
nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu.
Emin misin?
Tabii ki canım.
Nasıl yakışıklı. Darısı kardeşim inşallah.
Blok yapıyorsun oğlum.
Hello abi.
Hello canım.
Balsın.
Kapat.
Ya kıyamam. Yenge. Yenge hanım.
Hello canım.
Cancağızım. Ya yakışıklısın. Yakışıklı kocam. Atıştırsın.
Göbüşünü büyüt.
Göbüşümüzü büyütsün değil mi? Aynen. Damat.
Does anyone wanna?
<laughs>
You look nice.
Thank you.
Şu anda
There was something going on there.
But we keep it really professional, even now.
Even now you have to.
Even now, it's to be at work.
Even now, yeah, you are right.
Dedim çünkü şey yaptım.
Siz ne oluyordu? Bacanak mı oluyorsunuz? Bacanaklar.
Oh, yeah, that's right. Yeah.
Yeter. Bırakmadı. Güzelliklere gel.
Kim yapışmıyor mu?
Herkes sohbet ediyor şu anda. İsteme birazdan gerçekleşecek. Abimi bekliyoruz.
O bir insan.
This is that.
Murat, Murat.
Dayı sen siz varken.
Ya oğlum.
Yok oğlum, İngilizce sen bilin, biz anlamıyoruz.
Bir de ben de seni
Evet, istemeye abimle yapacaklar şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yes.
Murat Ramadan, with the name of Allah's help, we've come to ask the hand of your daughter, your sister, for our son, Kabir. My wife and I.
Oh.
Yeah.
Sen de söyle oğlum.
Sen öyle söylüyorsun.
Gençler de birbirine tanışmışlar, anlaşmışlar. Bizden de hayırlı olsun bir şey deriz.
Şimdi ya.
Go on.
Go on,
Oh,
Hadi bakalım.
I'm not very good at stuff like that.
No,
So obviously he's saying they've been seeing each other, so they've been like each other. So it's obviously up to them. Yeah. If they're happy, we're happy. We're all good.
Verdik gitti.
Yeah.
Evet ya, hep diyorlar biz çok şanslıyız sizinle ayrılıyoruz.
Congratulations. Officially family now. Yeah.
We are family.
Refund policy. Friday refund policy.
Kız kardeşime verdik.
Abi hayırlı olsun. Yenge hayırlı olsun.
Thank you, thank you, thank you.
Ya ne you do? Durun ben de çok. Kaynanalar. Yeah.
Now I don't know.
Yeah.
Bir saniye de çekmeyi.
Yeah, I told them to keep the door open, please.
Yeah, everyone's gonna eat cake. Come here.
You didn't give me a kiss.
Yeah.
Ablamız iş başında. Okay.
No, it doesn't matter. I got I got
No.
Oh,
I know where I'm not wanted.
I love it. Gel gel yaklaş.
Hazır mısınız? Hadi, she's a vlogger.
Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Vallahi
Do I put the honey in first?
Honey?
Önce kahveni normal yap, ondan sonra içine.
Ha, tamam.
Yani whatever.
Bak gelinler nasıl biliyor.
Sen <laughs> benim üzerimde aşkım 13-14 sene geçmiş.
I'm so confused. I put salt. Ne honeysi?
I'm not doing so. Apparently that means, okay, I'll explain why.
Tell me.
Can I please explain why?
And I'll tell you if it's true. Yes, go on.
Türkçe. Tuz demek ki eskilerde tuz koyuyorlarmış ki damada söylesin de ben seni istemiyorum. Ama ben bunu istiyorum, o yüzden.
Aa.
Onun için bal koyuyoruz, evet.
Tamam, sevdim.
Can duydun değil mi Can? Can duydun sen.
Utanmaz.
O canı, şu an can zaten kalbinden gidecek. O kadar üzülüyor ki.
Hasan abi.
Ablası gidecek diye. Ne dersi sana ama.
Kimi çağırıyor?
Meral. Reklamını da yap Elif Nur. Bir cezve nerede?
Esra, kahveyi
Cezveyi Diğerlerini koyalım aynı.
Kameraman.
Vallahi ben yapıyorum artık.
İki tane şekerli yap zaten hayatımda da şeker.
Hadi Where's cezve though?
Ama bal koymayacak, tuz koyabilirim.
Yapıyor mu?
Bal da koyarsın biraz. Şeker de yap bildiğin birazcık bal koyarsın.
Cezve nerede arkadaş?
<laughs> Yine saat oldu. Kaç kişilik çıkartıyordum? Üç devirde 3 kişilik yapalım. Şuraya da 3 kişilik koy.
Cezveyi bulsam yapacağım da devamlı.
Where's my
Ablasının güzeli. Kahve yapıyor kız kardeşlerim. Ben de comment veriyorum şöyle
Hayır, her şey Esra yaptı zaten. Esra olmasa
Evet. Her şey bugün Esra'cığım eline koluna sağlık.
Vallahi ben yemeği yapmasam da çoğu iş benden.
ayağını kesmiş pezevenk.
Evet. You need to redo it.
Daha içinde çiğ.
Ne oldu ki?
Ben kapatayım gibi. Evet.
Ya.
Esra, Esra lütfen.
Esra elin değmek zorunda çalışıyor.
Bizi yarı yolda bırakma.
Ye aşkım istediğini ye.
Aç ağzını. Ha. Başım çok kötü.
Yakalandın.
Ali nerede?
Parmaklar kıyık.
Gelecek. Kaçta? Şimdi yaklaştı.
Tuz mu koyacak?
Bal mı?
Döktüm. Heyecanlandım. Sakin yavaş. Tamam, tamam.
Ama
The rest I'll do it. Biraz daha köpük istiyor musun?
Evet.
O zaman şöyle yap.
It's Esra.
Al. Burada köpüğü.
Köpüğünü koymaya çalıştım.
Alice, Esra neredesin sen?
Yavaş sallamadan işte yapacağım aşkım.
Okay, well then open the door.
Zeynep
Diğer
Wow.
Ya. Nasıl güzel.
Şimdi bal mı koyacağım?
Şimdi balını koy aynı istiyorsan. Yani tuz da koyabilirsin, karabiber de.
Yok, asla.
Balı niye koyuyoruz?
Ben öyle yapmıştım.
Ağzımız tatlansın.
Ballı kahve olsun.
I have to wait. I have to watch his face. Please record it because I can't watch it.
Tamam.
Can we see your ring? Of, yüzüğe çok güzel.
Evet. Damat parayı kıymış.
<gasps> Wow. Oh my god.
<laughs> Zeynep.
Ali geldi, Ali geldi.
Merhaba.
What? Take your shoes off, babe.
I am.
Three.
He's
Halay öğretiyoruz. Yeni hısıma. Vallahi yani. See.
I barely remember from last time.
Aynen.
Look at your mom and
Aa, anne, sen de gir. No, you did great. You did great. Senin mi telefonun?
Senin değil mi?
Bana hepsi Allah. Storage'ım doldu.
Başka telefonlara geçti. Storage yetmiyor.
Aynen, kesinlikle maalesef. Bence de sen hepsini bana yolla. Hallederiz. Güzel öğrettin. Güzel öğrettin. Hayır, sen de ya. Evet, mesleğim öğretmen. Mesleğim öğretmenim ya. Halayı da güzel öğrettim diyorum. Bak. Yengem şimdi.
Maşallah, sonları gelir inşallah.
Yes.
Maşallah, maşallah. Sonları gelir inşallah.
Oh, she's doing great. Evet, halay çekelim diyorlar. Şimdi halay çekeceğiz. Çiçeğinin güzelliği ya. Çok güzel. Ben taşıyamam valla.
Ben bunu istemem, şimdi halay çekmeye çalışıyorum. Bibi, Bibi. Hold my hand as well. Hold hand, okay? 1, 2, 3, okay? 1, I'm coming to I know. Yeah. There's only one, there's one person at the front. Okay? So everyone be at the front. And this singer is one of the best one. One on the TV, yeah? He's very, very popular.
I thought you talked about you.
Oh, yeah, you.
Yeah? I hate that.
Yes, guys.
Hello.
Hello.
Can you guys tell me how you guys feeling? First, Kabir.
Great.
Really, really well. I thought tonight went really good. Everyone's happy.
Yeah. Welcome to our family.
What? Yeah. Yeah.
<laughs> What about you?
Hold the microphone. Hold it to me.
Microphone.
Hello, guys. I think it went very well.
Yeah.
Yeah, we had fun. We had lots of jokes.
Mm-hmm.
We done a Turkish dancing as well, which you'll see.
Yeah, we did.
Mm-hmm.
I just want to say thank you to everyone. Thank you.
Any other words?
No, thank you. That's it.
No.
Do you have any other words?
No. And back to the studio.
What about the Turkish coffee? <laughs> Yeah, good one. I like that.
<laughs>
How was the Turkish coffee?
Good.
With the loads of honey.
Good. Yeah, very nice. I'm glad it didn't have a load of
Was it? Yeah. You're so
Would you
other stuff.
lucky.
drink? Would you drink it?
Of course.
Really?
Yeah, of course.
I'm gonna make another one.
No, I don't want another.
It's too late.
I don't want it.
It's too late. He's
It's too late.
I thought you
not going to be able to sleep.
It's too late.
were talking to fuck off, mate.
<laughs> No, why would I?
I ain't drinking it.
No, why would I do that? That's not nice.
No, I don't want to.
But you're lucky.
Apparently,
You're really lucky.
Mm.
I put a lot for Eddie's coffee.
Really? You did?
yeah, mate.
I did a lot.
Oh, he was saying he put, yeah, chili.
Pepper, red pepper, black pepper, salt.
<laughs>
And he drank all.
Yeah, you're mean.
All of them.
<laughs>
Yeah. Not really.
But then whereas me,
Yeah,
I wanted to prove.
honey, I care, I do.
you care too much. <laughs>
You guys.
Love you too.
We love you too. We have to say thank you to Ayşe. She basically designed the whole thing. The whole thing was designed by you.
Mm. Yeah.
Ha. Bu ne yani? Bu ne?
It's the microphone.
Tamam, ben Türkçe konuşacağım seyircilerime.
Yeah.
Ben çok mutluyum sizin adınıza. İkinizi de çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Yani yapabildik. Sen anlıyorsun Kabir beni. <laughs> Evet.
Evet, evet.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Baldız.
Baldız.
Baldan.
Tatlı.
Tatlı.
Evet bak. Yaptığım küçük şeyler. İnşallah ömür boyu mutlu olursunuz.
Thank you.
I love you guys.
We love you. Mwah.
Burada bitirelim bence vlogu.
Evet. Bitir vlogunu.
Görüşmek üzere.
Bye.